Çıldırın.
Harita beş dakika olduğuna göre val ne oluyor lan? Bak geldi geldi yanımda. Ne yapacağım piçin evladı? Sikt amına koyduğumun çocuğu. Cümleten selamun aleyküm. F Y Ice World map'inde smoke taktiklerimi göstereceğim. İlk smoke'umuz gördüğünüz gibi ama gizli saklı yerler olması lazım. Örneğin buradan tam nere? Şunun buraya işte amına koyayım. Tam buraya eğilerek bir bomba atıyoruz arkadaşlar. Bu midi smokelayacaktır ve aha, Infinity ammo yok. S V alt Infinity ammo bir. Bakayım. Ananı sikeyim, ananı sikeyim ya. Ya ananı sikeyim ya. Gördüğünüz gibi şunun gölgesinden, gölge, gölgenin bittiği yer bura. Buradan adam sizi göremez.
Sen ciddi misin ya?
Hafif yukarıya bir bomba atıyorsunuz arkadaşlar. Anasının amına gidebilir. Bir daha yapalım aynı şeyi. Buradan eğilerek bir bomba atalım bu sefer. Bir yere çarptırmamız lazım yoksa anasının amına gidiyor. Şuraya çarptıralım. Gördüğünüz gibi mid'i smoklamış olduk arkadaşlar. Bu sayede mid'den adam çıkamaz. Evet, şimdi ikinci smoke taktiğimize geçelim. Buraya geçip buradan iki, ikisine birlikte basılı tutarak tam buradan bakın arkadaşlar, şu çizgiyi görüyorsunuz. Tam bunun birazcık yukarısından şöyle ikisine basılı tutup şöyle bir smoke atabilirsiniz. Burada siz sağı görebileceksiniz. Sağa çıktığınız gibi şu şekilde sağı görebilirsiniz. Adam smoke içi de gelebilir. O yüzden böyle durabilirsiniz. En sağ gözüküyor gördüğünüz gibi. Arkadaki smoke olmasa tabii ki en sağ gözüküyor gördüğünüz gibi. Üçüncü smoke taktiğimiz.
Oğlum bayağı
Şurayı görüyorsunuz.
şu an çok ciddi gibi geldin bana olay ya.
Bunun üstüne yapışıp bu tarafa doğru ilerleyip şöyle bir smoke atıyoruz ve burası smokelanıyor. Burası smokelandığı takdirde karşıdan adam gelemiyor. Bu, bu yüzden bu tarafı sadece kesebilirsiniz. Bu taraf ne ne lan? Ateş mi ettim ben? Ha, ateş ettim, doğru. Bu sayede adam sadece buradan gelebilir. Buradan gelirse onun anasını sikeyim. Dördüncü smoke.
<laughs>
Kaçıncı smoke taktiğimiz ise kaçıncısı? Yine buraya geliyoruz. Ama ilk önce şuradan bir hiza alalım. Şura gördüğünüz gibi şuranın hizasına gelerek buraya yapışıyoruz. Zıplayıp tam düşerken atıyoruz. Gördünüz mü smoke arkadaşlar? Bu sayede birbirinize boost yaparak buradan vurabilirsiniz adamları. Bakayım mermi mavi mi? Kırmızı mı?
Oğlum başarılı lan.
Kırmızı lan. Kır Ama maviye gitmesi gereken yer mavi galiba. Bu niye ikiye ayrılıyor? Anasını sikeyim. Bu niye ikiye ayrılıyor ya? Ve son smoke taktiğimiz arkadaşlar. Buradan tam şu gördüğünüz yer. Köşesi. Tam sivri yere. Birazcık aşağısına bir smoke atıyoruz. Bu şekilde sol tarafınız tamamen kapanmış oluyor gördüğünüz gibi. Tam burada durarak sol tarafı kapatabilirsiniz. Mid'e ve şu tarafa bakmanız yeterli. Bir mid'e gidip hemen bu taktiği yaptıktan sonra mid'e gidiyorsunuz. Bir smoke daha alıp buraya geliyorsunuz.
<laughs> Siktir git.
Burayı smokluyorsunuz. Burayı da smokluyorsunuz. Gelirse ilk siz görüyorsunuz zaten.
Yapma.
O yüzden böyle map'in anasını sikeyim, böyle videonun da anasını sikeyim. Daha fazla böyle anası sikik video istiyorsanız aşağıdan siktirip gidebilirsiniz. Teşekkür ederim. İyi seyirler. Selamünaleyküm.
<laughs> Ya bir siktir git ya. Niye aksiyona giriyor ki ya? Rahatsız ediyor. <laughs> Tamam oyun anası sikeyim.
Vay şerefsiz, güzel video çekmiş bu sefer.
Tam bir gavat ya abi. Map bitti ama map bitti.
Maç var biz aksiyon.
Map bitti. Tolunay bozacak beyler. Hazır mısınız chat? Tolunay çok yakında bozacak. O yorumlar için çok geç değil. Çok yakın.